Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür, siz nasılsınız?
Allah razı olsun, bizler deyiz. Farklı ilimlerle alakalı konuşmak istiyoruz. Bu e, son zamanlarda çokça duyuyoruz. Fizyonomi gibi. Daha önceden de bu ilimlerle insanlar e, uğraşmışlar. Lakin şimdilerde hurafe diye e, genelde piyasada dolaşıyor ama bu ilimle alakalı sizin bildiklerinizi istirham edeceğiz. Belki bilmeyen, duymayan, e, hatta şu anda hurafe olarak hala yineleyen insanlar varsa bu konuyla alakalı bizi aydınlatabilir misiniz?
Tabii fizyonomi dedikleri esasında el ve yüz çizgilerinin, şemailin okunması olarak adlandırılıyor. Bu Batı'da bin yedi yüzlü yıllarda ortaya çıkmış ama çok daha öncelere dayanıyor. Batı'nın yaptığı çalışmalar daha çok e, bilimsel temele ait olarak seriyorlar. Gerçi e, bin yedi yüzde Johann Caspar Lavater diye bir İsveçli papaz var. O ilk baş bununla uğraşıyor. Akabinde Cheiro denilen bir adam, esasında ismi Wilson. Cheiro uğraşıyor. Hindistan'da öğreniyor bunu. Ve o Hindistan'da öğrendikten sonra gelip buna el falı denmesine bir e, yadsımıyor esasında. Çünkü onun çok ünlü işte Oscar Wilde'lar, e, Galler Prensleri vesaire müşterileri oluyor. O el falı olarak, yani şiromansi olarak adlandırılmasında bir beis görmüyor. Zaten on dokuzuncu yüzyılın o sonlarında hep hurafe olarak adlandırılmış. Nedeni de pozitivizm. Esasında bu yazı kadar eski bir ilim. Fizyonomi, işte ilmi sima, kıyafetname adlarıyla biliniyor ama el falı olarak adlandırıyorlar daha çok. İşte fal, esasında fal şans tali demek. Hatta tefeül bile aynı manaya geliyor. Ama bunun böyle bir atar tutar tarafı yok. İşte yüzden elden bir e, afaki bir atma durumu yok. Yüzdeki burun yapısının, kulak yapısının ruhtan, karakterden, kalpten, kişinin geçmişinden, geleceğinden izler taşıması hadisesidir bu.
Fizyonomi dediğimizde sadece el işaretleri olarak mı anlamalıyız yoksa bütün beden olarak?
Yok, bütün beden. Bütün beden olarak. Hatta bir Alman psikolog Ernst, Doktor Ernst üç bin küsür şizofrenin tüm beden yapılarını ölçüyor. Yıllar süren bir araştırma ve akabinde hastanın bedeninde psikologları ilgilendirmeyecek hiçbir şey kalmamıştır diyor. Bu da bin sekiz yüzlerde olmuş. Hala ulaşabilirler bu araştırmaya.
Peki bu ilim bizim hayatımızda bize nerede yön verebilir? Veyahut da bunu biz neden öğrenmeliyiz? Bunu öğrenmenin bir önemi var mı? Ailelerin çocuklarını yönlendirirken bu ilime başvurmaları gerekir mi?
Şöyle, e, Fahrettin Razi'den cevap vereyim buna. Fahrettin Razi Firase adlı eserinde bundan bahsediyor. E, her ebeveynin bilmesi gerek diyor. Bilmesi gerek çünkü çocuğun ilk öğretmeni annesi ve babasıdır. Çocuğa olan bir davranış, bir bakış, bir söz onun geleceğiyle bütün bütün alakadar. Çocuğu eğitirken yapısını bilirsen, vartalarını bilirsen ona göre davranırsın. Hatta yeteneğini bilirsen o mecraya kaydırırsın. Bilirsiniz bizim annelerimiz, babalarımız çevrede ne görüyor, işte ne kazanç getiriyor, oğlum o olsun.
Evet o olsun ama belki çok farklı mecralarda çok farklı kabiliyetleri var. E bunu bilmek yıllar alıyor. yirmi yaşına geliyoruz. yirmi yaşına kadar bizim gençlerimiz ne yapacağını bilmiyor. Bizim ülkemizde bir on beş milyona yakın genç var. yirmi yaşında üniversiteye geliyor. Ne yapsak? Bunu yaptım, bunu yapacağım. Bu e, handikap ortadan kalkıyor. Bu geçmişle sabittir. Bunun çok örnekleri vardır. Altın çağını Osmanlı ile yaşamıştır bu ilim. Devşirme çocukları hep anlatırlar bize Osmanlı'da. E neye göre devşiriyordu? Piyango mu bu? Çek bunu al getir. İşte Bulgaristan'dan olsun, oralardan, Kafkasya'dan çocuklar alıp getiriyorlar. Kimini asker yapıyorlar, kimini mimar. Mimar Sinan devşirmedir. Kimini siyasetçi Sokullu Mehmet Paşa. E bunlar nasıl oldu? Bunlar belli bir ilme bağlıydı. Kıyafetnameciler Osmanlı'da gidiyordu. Seçiyorlar. Evet bu asker, bu işte mimar, bu siyasetçi, buna göre ayırıyor ve buna göre eğitiliyordu. Zaman kaybı yoktu yani.
Demek ki biz etrafımıza baktığımız zaman insanlarla ilişkilerimizde de, evlatlarımıza yönverme noktasında da bu ilmi kullanmakta bizlere fayda olduğunu e, söylüyorsunuz.
Sadece evlat da değil. Mesela kişisel ilişkilerimiz bugün biriyle anlaşacağız. Hatta İbrahim Hakkı'nın kendi sözüdür. Ee, insanın yüzüne ve eline bakarak ona göre sevsin, ona göre yakınlaşsın, tehlike gördüğünde uzaklaşsın, selametle hayatına devam etsin der. Yani tamamen ortaklıklarda, ikili ilişkilerde, arkadaşlıklarda hepsinde kullanılabilir.
Burçlarla alakalı da bu bağlantı söz konusu mu?
Şöyle, eldeki tepeler hep yıldızlarla isimlendirilmiş. İşte Venüs tepesi denmiş, Satürn denmiş, işte Jüpiter'den, Merkür'e, bunlar yıldızlarla bağlı olduğu için bir noktada bağı var. Ha, bütün bütün kanıtlanmış bir bağı var mı? Zaten astrolojide tartışırlar gerçek mi değil mi diye. Ama en azından fizyonomi astrolojiden çok daha kesin kanıtlara sahip. Astroloji biraz da karışık. Çok zor. Çünkü açı aşırı yorumlamaya açık. Ama el ve yüz çizgileri öyle değil. Daha okunası bir kitap. Ee, o yüzden evet bağ var ama bütün bütün delilini gösteremeyeceğimiz bir şey.
Benim duyduğum kadarıyla mesela insanın elindeki işaretlerden e, bedeni noktadaki veyahut da ruhi noktadaki e, sıkıntıları, hastalıkları vesaire. Bu noktada da bize e, bir rehber oluyor mu insanın e, elindeki bu işaretler, yüzündeki işaretler?
Aynen öyle. Hem manevi noktada oluyor. Mesela manevi noktada şöyle. Kişi zaaflarını, sivriliklerini bilirse, hatta e, Zopriros'un Sokrates hakkında bir tabiri var. O şehvet düşkünü bir ayyaştır diyor yüzüne, şemailine bakarak. E, Sokrates de diyor ki evet doğru ama ben irademle bunu hallediyorum diyor. Yeniyorum. Şimdi bu nedir? Meylini biliyor. Benim bunlara meylim var. Bunlara nasıl ket vururum? Gerek açlıkla, gerek yeme içme disipliniyle, gerek meşguliyetle bunları üstesinden gelirim. Neticede o latifelerin kullanım yeri var. Yani şehveti biz e, insan ırkı devam etsin, soyumuz devam etsin diye bize verilmiş şehvet nimeti. Bunu e, başka türlü kullanmak işte sana zarar verir. Başarılı olamazsın, düşünemezsin, çalışamazsın. Bu manevi cihetteki faydaları kendi vartanı bilir, düzeltirsin.
Maddi cihetteki hastalıklarda ise sadece el renkleriyle alakalı sağlık tespiti var ve bu el renkleriyle alakalı e, adını unuttum yazarın, e, İbnül Arabi zamanlarından sadece hastalık tespiti için el renklerinin anlatıldığı bir eser var. Yüzden, elden hastalık tespitleri yapılır ki zaten şu andaki tıpta da işte böbrek rahatsızlığını yüzden çözerler, işte kahverengileşmiş derler, göz altlarınız, işte böbrekleri iflas etmek üzere vesaire. E, Kısa kısa doneler burada vardır. Dilden keza. Aynı şekilde el ve yüzden hastalık tespiti, zayıf organ tespiti ki küçük yaşta bile evet bu çocuğun işte hatta bir arkadaşım vardı seninle aynı ismi taşıyor Ramazan, onun kızının işte baktık ayağında bir işaret var. Ee, akciğerle ilgili bir zayıflığı var. Yani hastalığı yok ama zayıflığı. Sonra işte üç dört ay sonra akciğerle ilgili bir hastalık yaşamış. Yani oraya dikkat etseler, ona yönelik beslenseler o hastalığın da önüne geçer, rahatlıkla yaşar, selametle hayatına devam eder.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz. Pandemi süreci yaşıyoruz. Hayatımızı olumsuz yönde etkiliyor. Sağlık açısından insanların bu dönemde en çok araştırdığı noktalardan birisi de işte koronaya ne iyi gelir, kovid on dokuzdan nasıl korunuruz vesaire vesaire. Bunlarla ilgili e, düşünceleriniz neler?
Şöyle, birincisi bu kadar kıymeti ve değeri hak etmiyor bu hastalık. Bu şey demek değil hani ölenleri hafife almak, hayır, ateş düştüğü yeri yakar. Ee, ama ve lakin birincisi şunu anlatayım. Ee, yüksek lisans tezimi genetik üzerine yaptım. Tam da korona öncesi, salgın öncesi bitti. Yaklaşık bir buçuk yıllık bir araştırmam oldu vesaire. Tabii bunlar hakkında onlarca kişinin bilgisi var. Onlar niye konuşmuyor vesaire de diyebilirler. Ama ve lakin birincisi bir virüs, bir hastalığın bir başkasından bir başkasına kesin olarak geçtiği herhangi bir virüsün zaten kanıtlanmış değil. Bu bir tıpkı teori, evrim teorisi gibi. Bu bir teori. Ondan bana hastalık geçti. Nasıl? Bilinmiyor. Kesin bir kanıt yok. İkincisi, hiçbir virüs tüm ırkları etkisi altına alamaz. Bizler D N A ve R N A'lardan oluşuyoruz. Sayısı yüzlerce sayı dizilimimiz var. Bizi hackleyecek olan bir bilgisayar gibi düşünün. Bizi hackleyecek olan virüsün de kendine ait bir e, çekim alanı var, etki alanı var, tesir alanı var. Bu tesir alanı e, belli bir bölgeye ulaşabiliyor. İşte dünyayı sarsan geçmiş yıllardaki influenza altmış milyon kişi Kafkas ve İspanyol popülasyonuna, bu ırkları böyle ayırırlar ve bazıları birbirine yakın, bazıları birbirine çok uzaktır. Kafkas ve İspanyol e, popülasyonuna bir tek etki edebilmiş. Bir yerden sonra durmuş. Çünkü yaratılış itibariyle bizlerin yazılımları farklı, ırksal olarak farklı, kendi özümüzde farklı. Tıpkı parmak izi gibi, tıpkı burnumuz, simamız gibi. Hepimizin kendine ait siması var ama esasında aynı. Burun, kulak, göz gibi. Velhasıl bu noktada da dünyayı e, korku e, karantinasına aldılar. Çünkü bütün ırkları, bütün herkesi hasta edebilecek bir virüs yok. Yapmaya çalıştılar ama işte yaratılışla e, ne kadar oynayabiliyorlar. Bunu tıpkı Firavun'un büyücülerini kullanarak halka korku salması gibi insanları korkutarak olmadığı kadar e, kıymet vererek, yani nasıl ki grip olunca kardeşim sarılmayayım sana, gripim sana geçmesin deyip küçük bir endişeyle geçiriyoruz. Ve grip olunca ya biraz kendimi halsiz hissediyorum, terleyeyim, nane limonumu içeyim, kendime dikkat edeyim diyoruz. Bu da böyle bir şeydi. Ki önceleri ben çok insanı dinledim daha virüs gelmeden. İşte nasıl ki domuz ve kuş gribinde insanları tedavi adı altında sıkıntıya soktular. İşte böyle şeyler de olabilir. Çok da net söylemiyorum bazı şeyleri. Neticede beni ilgilendiriyor ama e, ilahir korona muhabbetindeki e, bu aşırı endişe insanları yorar. İbn Haldun diyor ki korku karaciğeri, affedersiniz korku böbreği, e, korku karaciğeri, endişe böbreği iflas ettirir. Zaten bu tür e, latifeler, işte korku gibi, endişe gibi haller sizi zaten hastalığa itecektir. Hasta olmasanız bile. Ben hastayım, hastayım diyen insan zaten hasta olacaktır. Bir şeyi kırk defa söyleyen deli derler ya, deli olursun diye. Bu hakikattir. Suya dahi güzel kelimeler ettiğinde onun biyolojik hali değişiyorken e ben yüzde yetmişim su. Ben mi değişmeyeceğim? Birinci nokta bu. İkincisi bu test noktası tamamen güvenilmez. Şuradan biliyorum. Tezimde e, P C R cihazını, real time P C R, yani gerçek zamanlı P C R cihazını kullandık. E, hem de m, tamamıyla tüm çalışma prensibini anlatmam gerekiyordu. Her şeyiyle e, inceledim ve onun mucidi olan zat diyor ki bu hasta e, tespiti, hastalık tespiti için kullanılacak bir şey değildir diyor. Yıllar önce bedeninizde var olmuş ve ölmüş e, bakterileri, virüsleri alabilir. Örnek veriyorum işte o çubuğun dokunduğu yerde kızamık veya çok daha öncelerden size bulaşmış ve atlatmış olduğunuz ölü mikropları, virüsleri alır. Onu cihaza sokarsınız ve o orada çıkar ama bu sizin hasta olduğunuz, o virüsün aktif olduğu manasına gelmez. O yüzden tutarsızlık var. Zaten çıkıp da çok ünlü kimseler de söyledi. Yani iki defa test oldum, biri negatif, biri pozitif. Neye göre, kime göre? Ee, işin kısası hasta olan, işte genelde koku alma, almamak şikayetiyle gidiyorlar. Yani test olmasa koku almıyorum diye doktora gidecek kaç adam vardı? Bu noktada ne yapar? Kendine dikkat eder. Yeme içmesini düzeltir. Sıkı giyinir. Meyvesini yer. Hayatına devam ederdi. İnsanları sosyal mesafe adı altında, ki sosyal mesafe olmaz, fiziki mesafe olur, birbirinden uzaklaştıran, korku olarak insanların birbirine bakış açısı, yani otobüste geliyoruz, insanlarla tartışıyoruz. İşte maske zorunlu ki maske de çok ayrı bir şey. Tamamen polyester. yüzde yüz e, ciğere yapışan partikülleri var. Neresinden tutsak elimizde kalan bir tutarsızlık var. Yasaklar apayrı. Yemek yiyorum, yanımdan geçen maskeli, ben maske takmıyorum. Sanki adab-ı muaşereti bilen bir virüsten bahsediyoruz da aa, o yemek yiyor ona dokunmayayım, yemek yemeyene dokunayım gibi. Yani böyle e, tutarsızlıklar var. İşte insanların biraz daha korkmaması, Ee, biraz daha e, Bediüzzaman Hazretleri'nden dinlediğim o e, kıssada Haliç'ten karşı karşıya geçecekler e, ve yanındaki kişi yüzme bilmiyor. Diyor ki ben korkuyorum boğulmaktan. Bediüzzaman Said Nursi de diyor ki kaç tekne var Haliç'te? Bin diyor. Senede kaç tanesi batar? Bir veya hiç batmaz. Senin hesabına göre diyor. Senede bir defa batsa üç yüz altmış bin tekneden bir ihtimalden korkuyorsun. Peki sayılar yalan söylemez. Peki her an, her saniye, her günün içerisinde ölüm ihtimalim var. O veya bu sebepten. Bundan korkmuyorum da işte vehim vesvese tarzında karşıdan karşıya geçen, senede bir defa batan, bazen hiç batmayan teknenin batmasından korkuyorum hadisesi gibi. İşte günlük ölüm sayısı belli. Her gün böyle şu kadar kişi ölüyor, bu kadar kişi ölüyor diyorlar. Ee, gripten ölen, trafik kazalarından ölen, ev kazalarından ölen, sağ ellerin kullanması için yapılmış ama sol eller kullanırken yaralanıp ölen insanların sayılarına baksınlar. Yani şey abartıyorum. Ee, neyle neyi kıyas ediyoruz? Bu kadar e, popülariteye, bu kadar e, korkuya, endişeye değecek değildir. Bir virüsün bir hücrenin içine girmesi dört saate alır. El ve yüzünüzü dört saatte bir yıkarsanız, wash out yaparsanız e, her türlü virüsten kurtulma imkanınız e, muhtemeldir sebepler dairesinde. E, o yüzden bu kadar endişeye mahal olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ediyoruz e, Emre kardeşim verdiğin bilgiler için. E, bildiğim kadarıyla yakında e, yeni bir kanalın e, olacak. E, YouTube'da fizyonomi, fizyonomi ile alakalı e, insanlara bilgiler vereceksiniz.
Ha, inşallah. Evet. Evet inşallah.
E, o kanalın da e, tanıtımıyla alakalı e, abonelerimizi e, bilgilendirirseniz e, belki faydalanırlar.
Tabii, e, tabii bizim derdimiz şu kanalımızda esasında daha e, onlarla ilgili çalışmaları oraya yansıtmak nasıl olur, doğru mu olur, yanlış mı bilmiyoruz ama niyetlendik. Derdimiz yarın bir gün e, emniyet mensupları ki suçlu tespitinde F B I'ın kullandığı William Benham'ın El Yüz Okuma Kanunu adlı kitabını biliniyor. F B I kullanıyor. İngiliz istihbaratının notları var. Yani hem emniyet teşkilatı, hem bizler, hem ebeveynler, hem eğitimciler, hem sağlıkçılar, hem e, iş verenler, iş sahipleri bundan faydalanabilir ve fayda görebilirler. Biz de insanlara fayda vermek adına insanlara ne kadar bilgi verebiliyorsak, ne kadar onları bu konuda uyandırabiliyorsak ki herkes her şeyin tümünü bilmek zorunda değil. Ee, nasıl ki biz matematiğin her şeyini bilmiyoruz. beş bilinmeyenliğe, üç bilinmeyenle denklem bilmiyoruz. Ama hayatımızı idame ettirecek kadar biliyoruz. Bu fizyonomiyi de hayatımızı idame ettirecek, e, kolaylaştıracak kadar bilsek kafidir sloganıyla kanalı açıp e, insanlara yardım etmeye çalışacağız inşallah.
İsmi neydi kanalın?
E, kanalı büyük ihtimal ismimizle açarız. Ya fizyonomi olarak açarız ya Halit Aslan diye açarız. D ile Halit Aslan diye. E, bu şekilde olur. Paylaşımını da yaparız daha sonra.
Evet, teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Bizi kırmayıp bizimle e, röportaj yaptığın için kardeşim.
Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet ediyoruz seni.
Sağ olun siz de.